Merhaba arkadaşlar. Set alanında neler oluyor? Set alanında neler yaşanıyor? Onu anlatacağım size. Aslında neler olmuyor ki, neler yaşanmıyor ki bir bilseniz. Yani o kadar eğlenceli ki inanın zamanın nasıl geçtiğinin farkında bile olmuyoruz arkadaşlar. Mesela bakın dün akşam gece çekimi vardı Kızıl Goncalar dizisinde. Tabii orada bir cemaat vardı, tarikat çekimi vardı. Ve bazen oyuncu rolüne giremiyor ya da bir hata yapıyor ya da düşüyor ya da komik bir şey oluyor ve bütün herkes kahkaha atıyor arkadaşlar. Yani müthiş eğlence. Bazen de rolünü çok güzel yapıyor ve oradaki bütün arkadaşlar, kameramanlar, kamera arkasındaki insanlar, herkes bir alkış, takdir ediyorlar. Çünkü rolünü gerçekten çok güzel icra etti, çok güzel yaptı. Bu da fark edildiği zaman herkes onu alkışlıyor, takdir ediyor arkadaşlar. Zaten takdir edilmek güzel bir şeydir. İnsanı motive eder. Takdir etmesini bilin arkadaşlar. Takdir eden insanlar güzel gönüllü insanlardır. Güzel yürekli insanlardır. Takdir etmesini bilmeyen insanların içerisinde mutlaka zerre de olsa bir haset vardır. Bir çekememezlik vardır. Emin olun. Öyle kapalı insanların içerisinde bazen bilemediğiniz bir nokta vardır arkadaşlar. Kapalı insanları aslında sevmiyorum. Her zaman kapalı bir kutudur. İçinde ne olduğunu bilemezsiniz. Her zaman açık olan insanları sevin. İçi dışı bir olan insanları sevin. Bakın ben çayın bile açığını seviyorum arkadaşlar. Siz de kapalı insanları bilmiyorum, onlar biraz itici geliyor bana. Neyse, konumuza gelelim arkadaşlar. İşte set alanında neler olmuyor ki? Yani zamanınızın nasıl geçtiğinin farkında bile olmuyorsunuz arkadaşlar.
Bir yanda kahkahalar, bazen de tabii stresli dakikalar, çünkü sürekli tekrar, sürekli tekrar insanın moralini bozuyor. Yani bazen metin çok uzun, yani bir sayfalık bir metin, başrol oyuncusu bunu ezbere söylemesi lazım. Bazen de tekliyor, sufle veriliyor kendisine ara sıra. Sufle demek arkadaşlar, işte görünmeyen bir arkadaş oradan senaryoyu okuyor. Başrol oyuncusu da bunu tekrar ediyor. Kulağı suflecide, dili o kelimeleri konuşmada arkadaşlar. İşte gidiyoruz arkadaşlar, işte orada yemekler, çaylar, kahveler, ne bileyim oyuncu arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Tabii sürekli çekim olmuyor. Bir de çekim arası yapılıyor, yemek arası yapılıyor. Biraz da kameraların yön değiştirmesi. Mesela buradan önce bir uzak çekim yapılıyor. Sonra kameraların yeri değişiyor. Yakın çekimler oluyor arkadaşlar. İşte her kameraların yer değiştirmesi nereden baksanız 5-10 dakikayı alıyor arkadaşlar. Hatta bazen 20 dakikayı da alabilir. İşte o anda bir sohbet başlıyor. Oyuncular arasında bir sohbet başlıyor işte. Kimisi şu diziye gitmiş, kimi yarın başka bir diziye gidiyor arkadaşlar. İşte bilmem hangi dizinin oyuncuya ihtiyacı var. Hepsinin kritiğini yapıyorlar, sohbetini yapıyorlar. İşte hangi dizide hangi boşluklar var, hangi oyuncular aranıyor. Onların hepsinin sohbeti yapılıyor arkadaşlar. Bu da farklı bir eğlence durumu, farklı bir ne bileyim iş alma durumu söz konusudur. Peki arkadaşlar, bu kadar eğlenceli bir sette bize roller nasıl geliyor? Bizi sete nasıl çağırıyorlar? Bakın işte bazen kendi aramızda işte oyuncuların arasında gruplar var. Oyunculuk grupları. Oradan bize mesajlar geliyor arkadaşlar.